Ata Demirer'in yeni filmi Bursa Bülbülü seyirciyle buluştu. Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen filmin galasına birbirinden önemli isimler katıldı. Şimdi sizleri bu güzel geceyle baş başa bırakıyoruz.
Evet, bir kadınlar matinesinde daha beraberiz. Haydi elleri göreyim.
Tuttu köpeği.
Ata Demirer'in yazıp aynı zamanda başrolünde yer aldığı, Hakan Algül'ün yönetmen koltuğunda oturduğu Bursa Bülbülü'nün özel gösterimi geçtiğimiz günlerde yapıldı.
Kaset çıkaracağım inşallah.
Ya onlar ya ben.
Yeni bir sahne adı bulsanız yeridir.
Sahne adı mı?
Bursa Bülbülü Cengiz. Ama yandı ortalık be.
Kahkaha ve gözyaşının harmanlandığı Bursa Bülbülü'nün galasına sanat dünyasından çok sayıda isim katıldı. Geçtiğimiz günlerde senaryosunu yazdığı Yılbaşı Gecesi filmi gösterime giren Gülse Birsel de galadaki isimler arasındaydı.
Oo, doktor bey hoş geldiniz.
Merhaba Monsieur.
Yazdığı senaryolarla beğeni toplayan Gülse Birsel, çocukluğundan beri hayalini kurduğu oyunculuğa başlaması konusunda ailesinin tepkilerini şöyle anlattı.
Ben hep gençliğim boyunca oyuncu olmak istedim. Onlar çok desteklemedi bu fikri. Her aile gibi. Sanatçı olmasından korkulur ya biraz. Şimdi artık öyle değil ama eskiden biraz daha öyle bir ön yargı vardı. Şu an çok mutlular, çok memnunlar.
Fikret bir dakika dur.
Söyle Mihriban.
Halıların saçaklarına basma, yeni silindi.
Ata Demirer'in annesi Ayten Kaçar ve dayısı Murat Bey de özel gösterime katılanlar arasındaydı. Ayten Kaçar, oğlunun kendisinden senaryo ile ilgili tavsiye alıp almadığı sorulduğunda bakın kameralara neler anlattı.
Cenk Bey, Ata Bey'in kardeşi aslında. E, oyunu bozar, oyunu kurar. Ama ben de küçük küçük kulak misafiri oluyorum. Bu senaryodan hiç haberim yok. Bana da sürpriz oldu.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım.
Kısa süre önce tiyatro ekibiyle birlikte geçirdikleri trafik kazasında ekip arkadaşlarını kaybeden Ceyhun Fersoy da özel gösterime eşi Begüm Öner'le birlikte katıldı.
Oyuncu çift ön gösterimi yapılan Bursa Bülbülü hakkında şunları söyledi.
Hiç sevdan olmadı mı gençken?
İz bırakan bir şey oldu.
E, iki bin altı yılında B K M Mutfağa girdiğimde atölye çalışmasında orada Ata abiyle tanışma imkanım oldu. E, çok iyi bir abim ve Türkiye'nin en iyi komedyenlerinden bir tanesi. Şansı, yolu açık olsun. İnşallah çok kişi e, dijital platformda izler. E, ben inanıyorum çünkü çok çok seviyorum kendisini.
Abi, annem balık istiyor, para versene.
Al cebimden Pakize. Haydi elleri görelim.
Ben de e, çok güzel bir film izleyeceğimizden eminim. Çünkü bugüne kadar hep öyle oldu. Keyfimiz biraz yerine gelsin diye geldik. O yüzden çok da eğleneceğimize eminim.
Hayat devam ediyor.
Uzaylı türkücü Mustafa Topaloğlu ilk defa Ata Demirer'in bir filminin galasında bulunduğunu söyleyerek duygularını şöyle dile getirdi.
İlk defa Ata'nın kokteyline geliyorum. Bu film zannediyorum güzel iş, iş yapacak. Çünkü gittiğim yerde bir heyecan varsa o heyecanda ben varım yani. Sesi de güzel, güzel şarkılar söylüyor. Bence bu film o, o bülbül hikayesi, bülbül bülbülün karşısında öter.
Kaset çıkarıyorum. I love you, I love you. Sayın Bülent Ersoy, ben Deniz Bursa Bülbülü, Cengiz Sezen. Ben o bülbülü kafese korum.
Filmde şarkı da söyleyen Ata Demirer'in kendisine rakip olup olmayacağı sorulduğunda şöyle cevap verdi ünlü türkücü.
Kimse kimseye rakip olamaz. Herkes kendine rakiptir.
Ünlü isim dünyada rap müziği ilk kendisinin yaptığını anlattı.
Dünyada rap yoktu. Benim yaptığım şarkı, bir şarkı vardı. E, e, Atamayırım onu, tutamayırım onu, bu nasıl hastalıktır satamayırım onu, al onu, ver bunu, tut onu, gör onu, bak onu, sor onu, de onu, ye onu, bil onu. Yani o zaman girin arşivlere bakın, o zaman dünyada rap yok, bırak Türkiye'yi. Fakat fazla rapin içine girdik. Şimdi raple hep olursa hepimiz rap oluruz. O zaman da olmaz ki, duygularımızdan uzak olmak bizden uzak olmaktır.
Galada şıklığıyla dikkat çeken Aslıhan Malbora filmle ilgili heyecanını şöyle anlattı.
Köpeğin peşinde peruk kovalayan piyanist mi olur be?
Heyecanlıyız, merakla bekliyorum. Çok güzel bir iş çıkacağı kesin zaten. Tanıtımları da şahane görünüyordu.
Üç Kuruş dizisinden sonra daha göz önünde ve daha popüler olmasını şöyle yorumladı güzel oyuncu.
Benim için çok bir şey değişmedi işte. Güzel, kariyerime çok güzel etkisi oldu tabii ki de. Ee, öyle. Ben aynı devam ediyorum. Sağ olun.
Galada Yılmaz Erdoğan da yakın dostu Ata Demirer'i yalnız bırakmadı. Ünlü senarist, yönetmen ve oyuncu filmle ilgili kameralara şunları söyledi.
Şaka yaptım, şaka yaptım sevgilim, ayrılık
Yani birkaç değişik fragmanını, son fragmana karar verilene kadar onları seyrettim. Bence çok hakim olduğu alan gene Ata'nın müzik, kendi gerçek hikayelerinden de esinlendiği çok belli oluyor. Bence çok etkili bir film olacak bu.
Bunlar aşk.
Böyle bir aşk görülmemiş.
Kim bu kız?
Yılmaz Erdoğan yakın dostu Ata Demirer'le ilgili de övgü dolu sözler söyledi.
Birden fazla alanda birinci sınıf yeteneğe sahip. Şahane bir adam Ata yani. Onun şovlarını da çok seviyorum, filmlerini de seviyorum.
Organize İşler'in dizi versiyonu ile ilgili sevenlerine şu müjdeyi verdi.
Hocam
yok, Ezgi yok, Kıvanç var. Ee, ama işte biraz böyle oyuncu trafiğinden dolayı bir erteleme oldu. Ama ben ben senaryomu bitirdim, sekiz bölümü.
Ya-
Harika. Aslında dört tane organize işler filmi yazmış oldum. Organize işlerin babaları var filmde.
Harika o zaman.
Gecede siyah şıklık sergileyen Esra Bilgiç yakın arkadaşı Özge Özacar'a desteğini şöyle dile getirdi.
Sen baban yaşındaki herife aşık mı ettin ulan kendine?
Allah herkesi kalbine göre versin.
Arasalar bulamazlar.
Arzu.
Heyecanlıyım. Ee, Özge için heyecanlıyım. Özge Özacar için. Kendisi iyi arkadaşım. Güzel bir akşam geçireceğiz. Filmin fragmanı çok güzeldi. E, fragmanda bile böyle insan e, dedi yani gerçekten güzel bir film oldu film. Bakalım, Ata Demirer'i zaten çok seviyoruz. Hepimiz çok seviyoruz. Onunla büyüyen gençleriz.
Hiç sevdan olmadı mı gençken?
İz bırakan bir şey olmadı.
Güzel oyuncu oyunculuk kariyeri konusunda gönlünde yatan rolü şöyle anlattı.
Ben aksiyon filminde oynamak çok istiyorum. Yani böyle kadın kahraman oynamak istiyorum. Böyle Ajans Old gibi falan. Bence çok çok tatlı olur.
Kadrosunda yer aldığı Organize İşler dizisiyle ilgili de bakın neler paylaştı Güzel Yıldız.
Çok müthiş bir kadro oluşturacaklar.
Nasıl bir kadro
Ben de içinde bulunmaktan tabii ki büyük bir gurur duyuyorum. Ee, Organize İşler zaten Türk televizyon tarihi, Türk dizi, sinema tarihi için inanılmaz bir proje ve Yılmaz Hoca gerçekten inanılmaz bir senaryo yazmış.
Davetlilerin ardından salona film ekibiyle birlikte gelen Ata Demirer ve filmin oyuncuları kameralara filmle ilgili şunları söyledi.
Öncelikle oyuncu arkadaşlarıma, yönetmenimiz Hakan Algül'e ve Necati Akpınar'a çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir zamanda seyahat etme fırsatı verdi. Benim şahsen çalışırken en yorulduğum filmdi. Çok dönem filmi olduğu için biraz fazla e, çaba sarf ettiğimizi düşünüyorum. Herkes öyleydi. Sanırım aynı duygudaydı ama çok mutlu ayrıldık. Bakalım bu gecenin sonunda da mutlu olacağımızı hissediyorum.
Ata o kadar güzel açıkladı ki inanılmaz heyecan verici. Diğer oyuncu arkadaşlarımla beraber muazzam, keyifli bir film çektik ama ben de e, herkes gibi sabırsızlıkla bir an evvel salona geçip filmi izlemek istiyorum aynı şekilde.
Ben de bir usta komedyenle bir iş yapmak istedim. Onun yanında olmak istedim. Hem çok güzel şeyler öğrendik hem de e, güzel bir set ortamı yaşadık.
Vallahi ben kendimi Hollywood'da, Bursa'da bir Hollywood macerası yaşadık diyebilirim.
Evet, bir kadınların matinesinde daha beraberiz. Haydi elleri göreyim. Tuttu köpeği.
I love you, I love you.